Evet arkadaşlar, bugün de Midyeci Özgür'deyiz. 2 dakikada bir duble dürümü yiyebilirse bu kardeşimiz bizden 1000 TL para ödülünün sahibi olacak. Kardeşim, adın ne?
Murat.
Murat. Murat kardeşimize güveniyoruz. Başarılar diliyoruz. Süreyle birlikte başla.
Başladı.
Evet kardeşim. Hadi biraz daha hızlan. Normal yer gibi yiyorsun. Çok iyi. 20 saniye oldu. Daha sürenin yarısına gelmeden dürümün yarısı bitti. Hadi biraz hızlan hadi. 50 saniye. Çok iyi gidiyorsun Murat. Böyle devam et. Ayranla idareli kullan biraz. 1 dakika 10 saniye oldu. Hadi Murat. Çok heyecanlı bir yarışma oluyor. Son 30 saniye. Hadi Murat. Hadi ayranını da iç. Çok iyi. 20 saniyen kaldı. Hızlan Murat. Yut, çiğneme, yut. Son 10 saniyesi var. At da ağzına, bakalım yutabilecek mi? Son 5 saniye. Hadi Murat, çevir ağzından. Çevir Murat.
Çeviremedim.
Ağzını görelim. Maalesef olmadı. Ağzındakini yutamadı. Kardeşimiz çok güzel yarıştı. Kafa kafaya son saniye kaçırdı. Biraz daha hızlı girse.